Şuradan çek.
Arkadaşlar doğum günümüz devam ediyor. Derman bacım da geldi.
Çok güzel olmuş her şey. Ellerine sağlık bacım. Benim misafirim vardı. Olmasaydı gelir sana da yardım ederdim.
Olsun. Yavaş İbrahim teyzene vuracağım.
Belediye başkanının hanımıyla teyzem vardı. Gelini vardı bugün.
He.
Ben de biraz hazırlık yaptım. Ah, evet.
Senin de işin kendi başından aşkın. Hiç oturmuyorsun.
Aynen valla.
Gelmiş kadar oldun sağ ol. Söylemem bile yeterli. Allah razı olsun.
Vallahi biz hiç niyetlenemedik de.
Cansım da gelmiş.
İnekti sahipsi oldu. Selamünaleyküm arkadaşlar bu arada.
Cansım zaten Ömer'i var. Ona bir şey çok bile görmüyorum.
Ömer'den ziyade hayvanlar var.
Biz de şimdi toparlamasını yaparız.
Vallahi. Aynen. Temizlik de bizden sorulsun.
Misafirlerimi görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel ortam. Allah hiç kimsenin ağzını tadını bozmasın. Anne video çekiyorum. <laughs> Ne, yani ne konuşuyorum bilmiyorum da.
Yüksel yüksel.
Ha.
Hangi arabadan alıyor?
Dünkü misafirlerin arabasını göz tutmuş. Çocuklarını göz tutmuş.
Öyle mi yüksel?
Allah'a.
Baba saman atacak yarın. Hakkı'yı al gel, tamam mı eline?
Rahime Sultan sen ne örüyorsun?
Tamam mı?
Sarın da halam üşü derim.
<laughs>
Bazen kış olur bana, bazen yaz olur.
Ne? <laughs> Olur öyle.
İki mevsimde yaşarım ben.
Ne örüyorsun Serkan? Kamerama vuracaktın.
Bana bir.
Yüksel kandır. Yüksel kanar mı? Gel ya.
Vallahi Yüksel seni satar gelir.
Hangisinde bulursan olur. Hanginde? Hani ya? Ha burada bari. Bir tane şişme
Gel yanıma gel.
Şimdi bunun yanına ne gider? Burada şimdi bundan sonra ne gider? Çay, çekirdek, balkon sefası yapacak. Aynen şimdi bir çay koyayım. İki çaydanlık.
Acı, demli, büyük bardak.
Tamam. Tamam.
Oturun sizinle oynayalım hadi.
Tamam.
Herkes sırayla gidecek, tamam mı?
Seni bir seni koyayım. Geçen markette
Diyor ki çayı su istemiş, suyunu getirmemiş. Çay istemiş, çayını getirmemiş.
Kim istemiş?
Hep unutuyorsunuz.
Vay kuzum vay, seni unutur muyum halam? Gidiyorum hemen. Sana hazır su. Halil baba sen niye ayrı oturdun ya? Ayran içtin ayrı mı düştün? Niye oraya gideydin? Öyle olmaz. Hadi misafirlerimizin yanına git. <laughs> He öyle olmaz diyorum. Hısımların yanına git. Arkadaşlar mutfağımızın son hali bu şekilde. Cano'yla Dermoş olmadı. Cano'yla Dermoş mutfağımıza girdiler.
Dermiş. Allah canını almasın.
Dermo diyeceğim olmadı o da.
Burayı toplayalım, rahat rahat çayımızı içecek.
Ben de çaylarımızı koydum. Şimdi çekirdeklerimi koyacağım.
Her şey çok güzel olmuş.
Hatice de yardım ediyor sağ olsun. Getirip götürüyor. Salonu unutmuştuk. Biz de bitti diye seviniyorduk.
Çok güzel olmuş her şey vallahi. Elinize kolunuza sağlık.
Afiyet olsun. Ağzına sağlık.
Bilmiyorum ki, kesin benimkinindir.
Ayhan oturuyordu sanki orada.
Kızlar size bulaşığı yıkatmayayım dedim. Ayda elde bir oturmaya geldiniz, oturalım dedim, laf dinlemiyorsunuz vallahi. Bizi yıkayalım diyorlar bunlar arkadaşlar.
Makine duruyor, bir şey yok.
Hastalar ne yapıyor Cansu?
Onlar da bir şöyle bir tabağa al abla hepsini.
Tamam. Ben şöyle bir tane tabak alayım. Çiğ köfte.
Bunları da alsan he.
Onlar da şu köftenin üstüne mi alsam?
Sen onları al dur, ben şunları bir düzüm altına.
Yine ben özlediyseniz beni.
Ay
Özledim. Şuraya geç.
Köfteleri de bunun içine koyun, bir şey olur mu?
Daha şimdi sonra şey yaparız.
Ha, oraya mı Tamam.
Pastalar da şunu alalım. Şey,
Ona yeter mi bacım? Büyük.
Yok ki başka. Hani pastalar
Yok mu? Tamam o zaman. He. Bir de şu tabak var, bu da hiç kullanılmamış kiminse.
Şu yarımları da şöyle boşaltalım.
Yememişler hiç.
Şunu ne yapayım bacım?
O iyi kız. Çiğ köfte vermiş, alalım he. Ayhan yer he. Onu ayrı tabak verin, dur istersen. Şuradan bir tane küçük alın. Ayhan sever.
Evet canlar, hazırlaması bir mesele, toplaması da bir mesele mi dediler?
Ama çok güzel duygu.
Evet.
Vallahi inanın.
Yaşatsın.
Aynen öyle.
Sevdiklerim bir arada olması benim için çok güzel bir duygu.
Rabbim herkese evlat kollansın.
Evim batsın, pasak olsun. Önemli olan gönüllerin bir arada olması benim için.
Pasak olsun, gönüller bir olsun.
He. Aha aynen. Şundan da şey mi var bacım? Çiğ köfte mi var?
Yok bunda.
Ha tamam.
Şey ya bu yarımlanmış.
Tamam. Onu çöpe döküverir mi?
Ben şuradan çıkan dökeyim ya.
Ha tamam. Hadi bakalım.
Şu pastaları da.
Onu da buna koy dermiş.
Şu şeyler borcam.
He dursun hadi. Anne bir şey getirmiş arkadaşlar, sarı kızın ağzını yazık. Acıdım vallahi, sarı kıza da acıdım. Keşke öyle olmasaydı.
Ama Allah çektirmemiş kurban olduğum Rabbim.
Yavrusunu öyle görmek de çok kötü bir şey vallahi yazık.
Evet. Yani izleyenler bile o nefes alamamasına çok şey üzülmüş. Bir de yanında olup onu hissetmek daha bir acı duygu.
He. Bir de bir hörüyor annesi bakıyor bir etrafa. Haber de yok olduğunda.
Ya, Allah'ım ya. Aynı şey gibi. Çocuk gibi ne?
He he.
Çocuk zaten. Allah
Çocuk çocuk.
Bir güzel aynı bebek kafası gibiydi vallahi.
Ya.
Nasıl seviyordum canım.
Ölmüş canım.
He, pek severim küçüğü de.
Kurban olurum seni bile ne diyordum benim o izlediğimde.
Biz orada köpek yavrularını da öyle sevdiydik kız. Oraya bunlar dediler Cansu.
Hayvanlar seviyor da öyle işte kısmetle çıkmış. Öyle can çekişte gözümüzün önünde çok kötü bir şey ama. Kısmetten ziyade insan canını acıyor.
Tam parmağım yalanmış, ben de çatal yiyeyim bari.
Ben de bir taraftan da kuruları yerleştirdim.
Geldim abi. Şunu da tutun.
Cansu vallahi ben yıkayayım ablam kaçta.
Yok kız yok vallahi.
Sen çay demledin mi?
Çay kaynamadı dermiş. Şunları ben bir alın.
Tamam canım. Şey, ben onu yıkayayım.
Önce o şeyleri bir yapalım. Bu sonra bunlara yer koyalım Cansu.
Hangisini yapalım?
Şuraya servis tabaklarını koyalım. Ben öyle şey sabahleyin elime geçti koymuyor dedim bunları. Boş değil.
Onları ağzı dolaba koyacaktın ya.
Dolapta o sığar mı gider mi şu?
Ama eşkirse.
Benim dondurucuya mı koyacağım?
Eşkil ama. Elma. Bana bir namazlık bir de namazlık.
Hala namazlığımız orta odada orayı da hatta kilitle dedi. Kilitledim. He orada kılıver. Dur ben sana namazlık vereyim.
Ayağım nasıl ağrıyor?
Nasıl ağrıyor ayağı nasıl?
Niye yükseleyim? Ne oldu ayağına hala?
Yüksel otursun
O pek dolanıyor.
Ha ben anahtarını da
Bugün ateşlenir.
Bacağından. Ayağında o şey ateşlenmedi de. Ağır geçer.
İne vurdu.
Ha, yine vurdurdu.
He.
O da ağrıyor çocuğun ayağı.
Sıkıntılıyız.
Geçer halam ayağı yine öyle oldu.
Gel bak şişmiş.
Geçer.
Buraya gelelim.
Ayaz'a da aynısını yaptırdı.
Gel bakayım yanıma. Kalk kalk ayağa kalk. Ayağa kalk. Bas.
Yükselme olmuş aynı şey. 4 yaş aşısı oluyormuş. Onu yaptırdı.
Ama durmuyor ki sen.
Yalancısın.
Yalancı mıyım? İlahi. Ne yalan söyledim de?
Anne bulacak diyor.
Allah'ım.
Hiç şişmemiş ama bak. Burada izi var.
Yüksel senin iyiliğin için halam hasta olma. Vücudundan bir şeyler çıkmasın diye daha dirençli olman için yapıldı o aşı.
Bu iğneler vuruldun ya artık kocaman bir abi olacak. Büyüyeceksin anneciğim sen.
Yalan.
Yalan mı? Allah'ım hiçbir şey inandıramıyorum ya Rabbim. Ya Rabbim. İnanmıyorsun sen ya. Ne ölecek?
Yalancısın.
İlahi.
Büyümez bu iğne.
Ne yapar ya?
Küçük diyecek.
Küçültür mü?
He.
Küçültse vururlar mı sana? Kuzum.
Cansu şey kaynıyor ablam.
Çay mı kaynıyor? Şey yapayım mı? Otur da ağrımasın bak dizleri o zaman şişer.
Ağrıyor oturunca.
Kurban olurum.
Ağrıyor.
Her türlü ağlıyor, ağrıyor annesi.
He.
Geçerdi sabah geçer.
İkisi de aynı anda kaynamış. Bir çay mısın?
Cansu, Ömer ağlıyormuş.
Yalan.
Vallahi şey, Hatice evde.
Yani Yüksel gibi yalan diyor.
<laughs> Hatice evleri gösterirken baktım ağaç sesi geliyor.
Aman.
O da Yüksel Paşa değil, Ömer Paşa'ymış.
Ay halasının aşkı gelmiş.
Unuttum onu.
Nasıl arıyor?
Kaç aylık oldu bu?
Ha?
Kaç aylık oldu?
3 aylık.
İyi maşallah.
Az kaldı içimize.
Nisa. Hatice bakıyor ya, inceliyor etrafı. Daha bu yeni yeni incelemeye başlar.
He ya.
Keşfediyor. Yeni yeni keşfediyor artık hepsini. Halasını, ablasını, teyzesini.
Sıcak su açıyor mu abi?
Bunları al mı dermiş?
Bunları koymuyorsun ya.
Koyuyorum gayrı.
Hı?
Ha, elimde yıkasam da alıyor. Bak hele.
Tamam. Ha.
Bak.
Ben de ayırdım gibi.
He, Cansu gayrı koyuyor.
Aman alıyorsa atıyor.
O zaman bir çalkalayayım.
Şunları da koyuyorum bacım. Zaten bir şey yok.
Hı, tamam.
Sen onu da koyup ondan sonra bunları koy.
Tamam. Bunlar elimde yıkayayım değil mi? Bıçakları falan.
Bir daha su alın be.
Ben onları da koyuyorum. Ha, o büyüğü koymuyorum. Küçükleri koyuyorum.
Şu sığmaz herhalde büyük cam.
Bunları da koydum da meçhul ne?
He he, onlar çıkar. Temiz zaten.
He.
Gerek yok.
Benim makinenin alt şeysine de pervane koymuşlar. Hiç aşağıya bir şey koyamıyorum böyle. Sizin gibi üst üste koyamıyorum.
Ha, benimkinde yok şey pervane.
Pervane değilse fakat göndermez.
Nerede pervane var üstünde?
Hatice'ninkinin altında da varmış.
Benimkinin altında var, üstünde yok.
Şunu mu diyorsun? Altta var ya işte. Bak burada da var.
Ha, seninkinde de varmış bak.
Burada da var.
Seninki de benimki gibiymiş.
He.
Seninkinin acaba şey mi aşağı inecek?
Üstte de var.
Şu raf iniyor ya bir kere aşağıya.
Hatice yeni mi aldın sen bulaşık makinesi?
Ha sen o zaman şey ettin he.
O eski de şey he.
Cansu dediği gibi rafı şey etti o zaman bunu aşağı geldi.
Bunu koyalım mı bacım?
Koyalım getir bacım.
Bardaklarımızı hazırlayıp Ömer'e alın kızlar be.
Sen şimdi bizi hazırla.
Cansu sen çocuğunu al biz yaparız.
Raf da en aşağıda kalıyor. Niye şey yok?
Dermuş bunu koyduk mu ötekiler kurulamıyor. Ben yıkayayım bacım.
Dik dik bacım dik koy dik.
Dik koydum mu Hatice'nin dediği gibi pervaneye değiyor.
Ha tamam getir o zaman koy koy getir.
He.
Ben yıkarım sen koy.
Mesela ben şu büyük şeyi koyamıyorum.
Tamam onu sen çalıştır bacım.
Şu kenardaki büyüğü koyamıyorum ben.
Bardaklarımız oldu mu? Doldu mu bardaklar?
Bilmiyorum orasını ben görmedim.
Çay bardaklarımız da sığar daha buna.
İyi tamam o zaman.
Sığar sığar.
He he boş.
Şunu dökeyim.
Ben biraz geniş koyuyorum.
Tamam.
Yo yo olsun onu sığdırırım ben onu. Onu sonra çalıştırırım.
Mama veriyor mu?
Sen koy bacım.
İyi.
İçmiyor, sevmiyor. Diksindi.
İyi, sütün yetiyorsa.
He.
Altta bile aldım. En iyisi diye ama hiç içmiyor.
Benim bunlar da beğenmediler.
Vallahi istemiyor.
La onu şimdi.
Yine de Gülizar ama uyumuyor açlıktan.
Şu bitti mi bacım?
Gitmiyor diye veriyorum, onu da içmiyor yok.
İdare et 5 ay 5 ay.
Elimi bir hay mı dermişim? Bardaklarımı hazırlayayım ben de.
Ben hazırlayacağım, hepsini çıkarttılar.
E sen nasıl böyle bulacaktın?
Ne bileyim sana hani benim yapmıyor.
İyiymiş. Ha getireceğim. Nail işleme büyük bardak koyalım elma salamını. Başka büyük içen var mı?
Başka da yok herhalde, var mı? Yok.
Çaylarımız ikisi de kaynadı mı aklım?
Demledim. Altlarına azıcık su koydum.
Acıktı ya paşası.
Sen çocuğunu emzir Cansu, vallahi ben yaparım hadi
Tamam. Bunları koyalım.
Evet. Kaç kişilik de bilmiyorum ki. Rastgele koyuyorum.
İşte herhalde.
Bu da büyüyecek Nisa. Büşra'yı verelim de bunu alalım diyor.
Allah Allah. Vallahi yükselirler birbirlerini öldürürler. Kim kimi öldürür bilmem.
Esra ikisi de anlaşamıyor.
Hiç kabul etmeyeceğim o yüzden.
Allah Allah Cansu.
Bu da büyüyecek hiç sorma.
Yarın da yükselirler birbirlerini bunlar mahveder artık. Kim kimi yenerse.
Okul verir miyim hazır büyüttüm bu kadar. <laughs> Şimdi bunu kim büyütecek bir daha?
Esra. Gece uykuya kalkılacak Hatice.
Aynen değil mi?
Bence başka bir şey olsun. Nisa bence başka bir konu olsun.
Olmaz olmaz ama.
Ya da annen sana yenisi lazım.
Evet diyorum ya. <laughs> Yenisini doğursun annem.
Ben de durmayayım.
Çerezleri koyayım.
He koyalım.
Elmalı o şeyler şeklisi al da hadi oraya durulayıversin. O şeyleri.
Tamam hadi gel. Nisa oraya gel abla.
Masanın üstüne koy.
Niye bu sıcak?
Şu yana elini.
Nisa var ya dermuş aynı bizim gibi.
Abla evin oduncağız böcek girmiş onu bir alayım.
Hani Cansu?
Ebe yılanı mı ne ki bu?
Yok kız uçar o uçar. Vallahi kanatlı bu.
Kanat
Korkmasın hiç korkma. Kapı açık ya he. He dedik ya.
Bacım şunları oraya
Cansu orada emzirme perdeleri açık oraya git.
Elmalı.
Yatak odana git kapısını kilitle.
Elmalı şunları al bacım da Hatice oraya döndersin.
Ey bacım.
Onları bir yere koy da sonra yerleştirirsin.
Tamam.
Şurada
Kuruduysa eğer.
Tamam bacım. Kuru kuru dur. Ben bunu korun masanın üstüne sonra korun.
Onu yine yıkadım.
Ha tamam.
Şu kapağı al.
Al şunu mu alayım?
Mikser kabında.
Onu da götürüm attım dedim. Ona bir soğan şey ettim. O hiç kokar onu bir atayım. Balkondayken.
Kapağını açınca koktu.
Hey Hatice.
Köfteni soğanlı yaptım yetiştiremedim. Dur onu bir alıverim istersen.
Olsun kız.
Dursun mu?
He.
İyi. Vallahi ben de bugün misafirlerdim herhalde yetiştiremeyeceğim. Hem bahçe suladım hem evi toparla.
Büşra tabağı içine daldır.
Hem şey yap, hazırlık yap.
Çok hazırlık yapmıyor.
Ha akıllım benim.
4 çeşit yaptıydım. Kısır, poğaça, kurabiye.
İyi.
Hatice sıcak suyu aç da bundan azıcık daha su koyalım bacım. Bundan suyu ız.
Şimdi şaka yapacağız canlar. Çaydanlık şakası bakalım. Kimi inandırabilecek? Beklemede kalın. Çekiyor mu Elmas?
Hı?
Çekiyor mu?
He. Keşke Hatice'ye de demeseydim. <laughs> Belki buna yapardık.
Yok Hatice yapmayalım.
Yo artık onu biliyorum canım.
Hatice yapmayalım.
Ay.
Aynen arkadaşlar beklemede kalın.
Vallahi vallahi.
Evet. En iyisi ben emoşuma yapayım.
Bakalım milli piyango
Şimdi.
kime patlayacak?
Hem ki hemen bulaşığı yıkayayım gidiyorum bunu diye kandırayım. Ben bizim sünnet düğünde bir yaptıydım.
O çok gerçekçiydi ama.
Acayip korktu bari.
Ama artık şeye geçtik ya. Herkes yapıla yapıla.
Yani yo ince bak nasıl kocanın kolu kadar.
He he.
O hindi çekmiştir.
Yorgun herhalde.
Yorgundur o böyle balya çekmiş benim yerime.
Olabilir, doğru.
Şimdi ben onlar gibi korkudum. Elmas teyzem de çok korkar. Ama onu çekemiyoruz kameraya. O yüzden o da çok korkardı eminim yani.
He. Esra. Aynen. Büşra bunu koyayım kıstım şuraya.
Hasbebem gibi.
Nisa.
Büşra değil kız bu.
Nisa.
Ha şey küçüğümüzün adı şeyli. Karıştırıyorum Hatice. Daha alışamadık alışırız.
Buna Nisa diyor. Anne herkes bana Büşra diyor diyor.
Nisa.
Bunu da koyalım.
Tamam.
Bura koyayım oğlum sen o yanına alırsın.
Şuna getir. Büşra.
Şöyle şu kenarlara ne?
Aman Nisa yine Büşra.
Şöyle de ayağı yok. Niye koyayım bunları?
Kurulayacak mı?
8 tane de çekirdek koy.
Elmas kurulama bezi nerede bacım?
Getirin ben dur.
Azamın kolları da çok sıvanmadığı için hiç rahat yıkayamadım canlar. Yine de bitti çok şükür.
Al Hatice.
Halim ne ördü ki?
Yatıyor.
İnşallah ilaçlar fayda eder de yarın yine doktora götüreceğiz. Kontrole. Kanında enfeksiyon varmış.
3 günde solmuş çocuk.
Yiyip içemiyor ya.
Vallahi zayıflamış.
Diyorum ki zayıfladın annem. Yiyemiyorum ki diyor, ne zayıflamayacağım diyor.
Allah'ım çocuklar hepsi aşağıya inmiş gecene düşerler mi ki?
Yanına giderler.
Yok, sohbetlerimiz He işte ben de onu
İbrahim düşmesin de.
Şuraya da.
Bir daha koy Büşra.
Bir tarafını neyimi ağrıtır?
İki tane daha koy. O üç tane koy. İndir üçünü de.
Bu şişe ne bacı?
O da salça şişem. Evet. Çarpaladım da şeye döktüydüm. İçinde salça israf olmasın diye.
Ben de o kavanozda var, onu da seviyorum koyunca. Almaz da koyunca.
Nasıl?
Bu da güzelmiş. Kavanozlar oluyor, reçel falan koyuyor.
Evet.
Şişede yaptığımız.
Tamam Büşra. Yine Büşra. Nisa, Nisa.
Bir de alışmış Büşra'ya Nisa. Evet, kaldık baş başa Nisa'yla. Bulaşığımızın sonuna geldik. Tezgahımızı sileceğiz. Ondan sonra şakamızı yapmaya gideceğiz. Nisa ben seni arayayım. Buradaymışsın. Evet. Şöyle.
Ben sıkıştırmam, ben nasıl bilmiyorum.
Bu da tamam. Şunu da şöyle şuraya koyalım açacağım. Bunlar neymiş?
Canlar o zaman ne yapalım? Şimdi hemen yapalım.
Evet.
Hadi hemen yapalım o zaman.
Tamam.
Ben de bir çaydanlık hazırlayayım. Abla bak. Zaten şu sallanıyor koltuğum.
Ama sen telefonunu götür, oraya koy.
Tamam. Hadi o zaman Emoş'a şakalayalım. Bacımın ve Cansu'nun ellerine sağlık. Mutfağımı görüyorsunuz arkadaşlar. Eski haline döndürdüler. Tertemiz oldu. Canım bacım.
Bitti. Şimdi şaka sırası.
Derman bacın gelmiyor diye bana hep mesaj atıyorlar. Onlara da bir şey <laughs> söylersen. Ben diye diye yoruldum.
Ben ailemi çok seviyorum canlar. Hepsine canımı veririm. Fırsat olmadı. Çok yoğunduk gerçekten. Rabbim bugünü nasip etti. Geldik. Biz hep beraber bir canız, ciğeriz.
Bir de ablamın arabası yok hani.
Ben size söyleyeceğim, siz getireceksiniz, siz götüreceksiniz. Motorumuzun evrakları eksik canlar. Yakalattırırsak çok büyük cezası var, elimizden de alırlar.
Bir de millet laf arıyor. Bir de sen de gitmiyorsun diyorlar. Benim çocuğum sünnet oldu. Ben nasıl gideyim bacım?
Evet, boş ver bacım lafları.
2 gündür daha ben yeni yeni toparlanıyor İbrahim Efe.
Evet, boş ver lafı sözü. Biz beraber ağlar, beraber güleriz. Yapacak bir şey yok. Söyleyen söylediğine bakar, kalır. Biz birbirimize bakarız bacım.
Hadi o zaman ne yapalım? Gülmeye devam edelim.
Hadi. Hadi.
Aman Derman şaka yapmayacaksın değil mi?
Götürmedin mi?
Vallahi var ya sen şaka yapacak gibi geliyorsun ha.
Derman senin Allah canını almasın. Nail'e gidiyorum ben de kamerayı oraya döndürüm. Emrah ben de Emrah.
O anladı ya ama şaka Korkuttum canlar.
Ana o
Bacım orayı alamamış. Çaydanlık şakamız böyle bitti yani.
Arkadaş nasıl oldu biliyor musun?
Yapacak bir şey yok.
Emrah abisi Derman'ın şaka yapacağını anladı. Ben de Derman ablam o tarafa gidip geri Emrah'ın gönlünü yaptıktan sonra geri gelecek sandım. O yüzden kamerayı götürmedim. Yani şakalayamadık.
Evet, olmadı.
O zaman bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Yeni yeni videolarımızın devamı için Elmas'ın hayatında kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.